Ankara Büyükşehir Belediyesi Sağlık İşleri Dairesi Başkanlığı'nın talebi olan hayvanat bahçeleri bünyesindeki hayvanların beslenmesi için yem alım ihalesini gerçekleştireceğiz. İhalenin ihale kayıt numarası iki bin yirmi dört iki yüz yetmiş dokuz yüz doksan yedidir. İhale dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nun on dokuzuncu maddesine göre açık ihale olarak gerçekleştirecektir. İhale e-ihaledir. İhalenin başlangıç zamanından önce dört istekli döküm alımı gerçekleştirilmiş olup sistem üzerinde iki isteklinin teklifi mevcuttur. İsteklerin tekliflerini sırasıyla açacağız. Açmadan önce idare tarafından tespit edilen yaklaşık maliyeti açıklayacağız. İşin tamamı için idare tarafından bir milyon yüz bir bin üç yüz otuz üç Türk Lirası otuz üç kuruş yaklaşık maliyet tespiti gerçekleştirilmiştir. Birinci istekli firma A Z Destek Hizmetleri ve İhtiyaç Ürünleri Eğitim, Turizm, Yem Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Teklifini açalım. Aşağıda. Tamamı için bir milyon yedi bin Türk lirası, bir milyon yedi bin beş yüz Türk Lirası teklif sunmuştur. Teminatına bakalım. kırk beş bin lira Orhan Bey teminat var.
Geçerli.
Şeyden bir de belgelerine bakalım. Burası uygun.
Süresi
Süresi on yedi yedi iki bin yirmi dört.
on yedi yedi.
Yeterli. Tamam. Oraya da uygun değil. Devam ilerleyelim. Yeterlik belgelerimize oraya da bakalım. Teminatın şeyi var.
Yarın belgesi var.
Tamam. Tamam. Diğer istekliye geçelim. Uygun. Tamam. İkinci istekliye gelelim.
İkinci istekli firma dokuz Tuğ Temizlik, Taşımacılık, Tekstil, Gıda, Sanayi, İnşaat, Otomotiv, Petrol, Matbaa, Elektrik, Taahhüt Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifini açalım. Teklifi bir milyon sekiz yüz altı bin Türk Lirasıdır. Teminat bakalım. Teminat tutarı yüz otuz bin Türk Lirası Orhan Bey. Yeterlilik belgelerine bakalım. Tamam. Tamam. İhaleye iki istekli teklif sunmuş olup ihale komisyonu olarak teklifleri değerlendirip E K A P üzerinden kararımızı açıklayacağız. Katılımlar için teşekkür ederiz.